Evet, Dış Piyasa programına hoş geldiniz. Ben Murat Tufan. Bugün önemli 12 Ekim ve ABD tarafında enflasyon datası açıklandı. 0.4 olarak duyuruldu. Bakıldığı zaman burada beklentinin 0.2 olduğunu belirtelim. Önceki datada eksi 0.2'ye yani aşağı yönde revize edildi. Önemli, bakıldığı zaman yıllık bazda ise 7.2 olarak açıklandı ki burada beklentinin 7.3 olduğunu belirtelim. Yani beklentiler altında yıllık olarak bir üretici enflasyonu var ancak aylık bazda beklentilerin üzerinde açıklandı. Tabii yarın özellikle TÜFE çok daha kıymetli olacak. ÜFE biraz enflasyona biliyorsunuz gecikmeli etkisi var. Yani üretici bu maliyetlerini hemen tüketicilere yansıtmıyor. Dolayısıyla bunun birazcık zamansal anlamda enflasyona maliyeti var. O yüzden yarınki özellikle TÜFE rakamı oldukça kıymetli. Diğer taraftan tabii üretici fiyat endeksine bakıldığı zaman yıllıkta, yani çekirdek yıllık bakıldığı zaman 7.2 olarak açıklandı. Ancak üretici fiyat endeksine bakıldığı zaman 8.5 olarak açıklandı ki burada beklentinin 8.4 olduğunu belirtelim. İşte haber masamızda ekrana KJ'mizde bunu paylaşmış oldu. Hemen bir piyasa tepkimesine de bakalım ekrandan. Çünkü bakıldığı zaman küresel piyasalarda risk iştahı oldukça düşük. Burada özellikle Fed'in daha fazla şahinleşme riskini piyasalar fiyatlıyor. Burada özellikle geçen hafta tarım dışı istihdam rakamları beklentilerin üzerinde gelince ABD tarafında resesyonun birazcık daha az derinleşerek ve daha ötede olabileceğini, dolayısıyla da Fed'in durmadan bu faiz artışlarına devam edeceği sinyali şekli okudu piyasalar. Dolayısıyla geçen haftadan bu yana özellikle endekslerde bir satış baskısı var. Zaten yıla da çok iyi başlamamışlardı. Dolayısıyla tüm bu datalar Fed'i özellikle enflasyonla mücadelede daha fazla zora sokuyor ki zorluyor diyelim. Hafta içerisinde ve geçen haftadan bu yana Fed üyelerinin çok şahinleşen açıklamaları vardı. Agresif faiz artışlarına devam, çünkü enflasyonla mücadele önceliğimiz şeklinde özetle denilebilir. Veri fiyatlamasında tabii ki dolar hemen yükseldi. Euro dolar paritesinde aşağıyı görüyoruz. 0.96'lar var. Burada 0.10 kadar ekside. Dolar endeksi bir kez daha 115'lere doğru gidiyor. Yarın da TÜFE iyi gelirse, daha doğrusu beklenti üzerinde gelirse muhtemelen 115'leri göreceğiz. Artık olumlu gelen datalar, beklenti üzerinde gelen datalar kötü fiyatlamaya sebep oluyor. Gerçi enflasyonun beklentinin üzerinde gelmesini yeşil görmemek lazım. Enflasyon bir canavar sonuçta. Ne kadar az gelirse o kadar iyi. Dolar yen 146.75'te az önce Kuro'dan açıklamaları geldi. Her an oraya müdahale gelebilir. 1.10'lara kadar geldi. İngiltere'de tahvil piyasasındaki genel görüntü kötü. Risk iştahı bugün kıpkırmızı. Yine gösterge tablomuz maalesef editörümüz Burak Uzun'la birlikte bir türlü size yeşil bir tablo veremiyoruz. Kırmızı bir tablo var. Bitcoin'de 19.000 dolara kadar düştü. Kötü fiyatlama var şu anda.
Evet, şimdi de o zaman yorum da alacağız. Piyasa tepkimesi kötü ve Emre Çayırlı zor anların ve son dakikaların adamı. Hoş geldin Emre, öncelikle yayınımıza.
Merhaba Murat, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Bir taraftan da tabii tepkilere bakıyorum. Yani 33.76'ya korku endeksi geldi Emre. İşte bonolara baktığım zaman da 10 yıllıklarda ve 2 yıllıklarda yukarı tepkiler var. İşte 3.96, 4 zaten 4-4.25'i herhalde gözden çıkardı piyasa. 2 yıllıklarda da yine yukarı hareketler var. İşte Japonlar hani size ne oluyor diye <laughs> soracak olur, merak ediyorum aslında Japonya'sı, İngiltere'si hepsinin 10 yıllıkları. Özetle yukarıda Emre. Hemen ben sana öncelikle verinin ilk reaksiyonunu alalım, sonra fiyatları geçeriz dilersen.
Evet, veri açıklandıktan sonra özellikle vadeli piyasalarda, ABD vadeli piyasalarında satış baskısı tekrar başladı. Özellikle geçtiğimiz dönemde de yine tarım istihdam verisinin iyi gelmesi, şimdi enflasyon verisi öncesinde üretici fiyat endeksinin yükselmeye devam ediyor olması, Amerika Merkez Bankası'nın bir ay sonra yapacağı toplantıda faiz oranlarını arttırabileceği beklentisini biraz daha arttırdı. Bu da dolar endeksini kuvvetlendiriyor. Dolar yen tarafında tabii 146 seviyesi sabah saatlerinde geçildi. Şimdi 147'ye doğru bir hareket var. Orada belki Japonya'dan bir müdahale gelebilir ilerleyen saatlerde, bunu takip edeceğiz ama genel eğilim hala dolar kuvvetlenmesi. Ama enteresan bir şekilde altın tarafında, gümüş tarafındaki satış baskısı tahvil faizlerinin geçtiğimiz hafta %4 seviyesine ulaştığı noktada ons altın 1615'lerdeydi. Şimdi biraz daha 1660'larda kalmaya devam ediyor. Burada acaba biraz daha resesyon ihtimali fiyatlamasıyla beraber kıymetli maden tarafında talep artışı olabilir mi sorusu da gündemde kalıyor ama genel itibariyle şu anda yarın açıklanacak enflasyon verisi öncesinde hala üretici fiyat endekslerinin yükselmeye devam ediyor olması bize bundan sonraki süreçte Amerika Merkez Bankası faizi arttırsa bile bir süre daha enflasyonun yükselmeye devam edebileceğini gösteriyor gibi.
U dönüşü ya da 180 derece dönüş, yani adını ne koyarsak son dönemde Fed üyelerinde hiç güvercin göremiyoruz artık, değil mi Emre? Bu dataları tabii önden Fed birçok datayı öncesinde görme imkanı da buluyor. Fed'in söylediklerinden yola çıkacak olursak zaten veriler de Fed'i enflasyonla mücadeleye zorlayacak gibi gözüküyor. Hani bir taraftan da baz senaryo yapmak lazım. Siz piyasacılar senaryo yapmayı seversiniz, iyi kötü ya da baz normal bir senaryonuz oluyor. Şimdi yarınki enflasyon datası diyelim ki beklentinin aşağısında geldi. ÜFE'de böyle geldi. Hani olur ya, her şey olabiliyor piyasada. Üreticinin enflasyonu beklenti üzerinde ancak tüketicinin enflasyonunda bir aşağı yönlü ivmelenme söz konusu oldu diyelim. FED bunu gördüğü zaman geri adım atar mı? Yani bu şahin politikasından, agresif faiz duruşundan, yoksa bu tek seferlik data bir seri oluşturmadığı için bunu görmezden mi geleceğiz?
Tabii eğer enflasyonda bir düşüş meydana gelirse yarın açıklanacak veri setinde o takdirde belki biraz daha Fed'in yumuşak bir söylem içerisine geçtiğini görebiliriz ama 50 baz puanlık bir faiz artışından ziyade yine 75 baz puan faiz arttıracaktır diye tahmin ediyorum. Belki Aralık ayı toplantısındaki beklentileri 50 baz puana doğru çekmeye başlar. O da yani şu anki genel ekonomik duruma bakacak olursak zaten borsa üzerinde satış baskısı var. IMF'den, Dünya Bankası'ndan küresel ekonomik büyüme rakamları sürekli olarak aşağı revize ediliyor ki bunun da sebebi faiz oranlarının artıyor olması. Diğer taraftan konut piyasasına baktığımız zaman tahvil faizlerindeki yükselişle beraber konut piyasasında daralma içerisine geçtiği gözüküyor.
Değil mi? Mortgage faizleri de rekor kırıyor Emre.
Özellikle Asya tarafından.
Yani çok enteresan. 2007 krizinin de üzerine çıkmış olduk. Yani o krizden de büyük bir aslında kriz yaşıyor piyasalar sanırım.
Çok doğru, yani 2008'deki mortgage krizindeki faiz oranları geçilmiş durumda ve bunun sebebi aslında biraz daha hem İngiltere'de yaşanan maliye politikası değişikliği sonrasında bunun tahvil faizlerini yükseltmesi. Diğer taraftan Amerika Merkez Bankası faiz arttırmaya devam ederken hala enflasyonun yükselmeye devam etmesi. Yani küresel olarak aslında ekonomiler yavaş yavaş resesyona gidiyor gibi gözüküyor ve merkez bankaları da faiz oranlarını arttırmaya devam edecek gibi gözüküyor.
Evet.
Bunun sonucu olarak da dolar endeksindeki kuvvetlenme ister istemez hem euro dolarda hem sterlin dolarda aşağı yönlü etkiyi beraberinde getiriyor ama en büyük etki borsalarda ve bu tahvil faizlerinde yaşanıyor. Tahvil faizlerinin yükselmesi değerlemeler üzerinde etki yaratıyor ve değerlemelerle beraber de borsalardaki fiyatlar da yavaş yavaş aşağı doğru çekiliyor ve burada önemli nokta son 2 yıldır destek olarak çalışan bölgelerin de aşağısından geçilmiş olması.
Evet.
Özellikle 200 haftalık ortalamanın da aşağısına geçiliyor ki bu teknik anlamda da önemli bir sinyal. Eğer enflasyon verisi yarın yüksek gelirse o zaman artık 200 haftalık ortalamanın da aşağı geçen borsa endeksleriyle beraber belki yılın son çeyreğinde biraz daha satış baskısının ön planda kaldığını görme ihtimalimiz olacak diye düşünüyorum.
Evet. O baskı hiç bitmedi. Emre, bir cümleyle izninle hani bu bölümün sonuna geldik. Akışımız da biraz yoğun. Kuroda az önce diyor ki Japon hükümetinin yeni desteklemek ya da tek taraflı hareketleri durdurmak için döviz piyasasına müdahalesi oldukça uygun bir adımdı diyor. Bir rejimizden de dolar endeksinin olduğu o ekranı rica edeyim. Çünkü dolar yen paritesi Japon hükümetinin müdahalesinden önceki seviyenin de üzerine çıktı. Yani çok aşırı değersiz bir Japon yeni var. Aynı şekilde açıklamalar da yani bu ne nane bu ne turşu denilecek şekilde hem genişleyici adım devam edecek deniliyor hem de bir taraftan da müdahale ediliyor. Piyasa böyle bir taraftan hani faizi düşürmeye çalışırken bir taraftan da genişleyici para politikalarını sevmez. Burada da aynı şey yaşanıyor gibi. Her an müdahale gelebilir gibi Kuroda'dan onu anlıyorum. Yeter mi gelirse Emre, bir cümleyle lütfen.
Çok zannetmiyorum. Geçen sefer 146'dan 140'a düşmüştü ama şu an tekrar 147'ye doğru hareket devam ediyor.
Aynen.
Ve çok yüksek bir miktarda yani satış yapmışlardı. O yüzden bundan sonraki süreçte biraz daha ABD verileri piyasaya yön vermeye devam edecek gibi düşünüyorum orada da.
Yani o da zaten bütün hepsini eziyor. Fed'in faiz artış baskısı değil mi Emre? Yani piyasa bu kadar canlıyken, kırmızıyken sen hep böyle güler yüzle ve anlayışla yanıt vermen, cevap vermen gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederiz değerli vaktinden. En yoğun saatte bize vakit ayırdı sevgili Emre Çayırlı.
Ben teşekkür ederim.
Tabii ABD'den önce dünyada birçok şey oldu. Bir onları izleyelim de.